Merhabalar dostlar. Arkadaşlar 27 Eylül Cuma akşamı kapanışta tavanda ve tabanda bekleyen hisselerle 30 Eylül'de arkadaşlar bunların tekrar tavan veya taban olma ihtimallerini kısaca bir değerlendirelim, nedir ne değildir diye. Şimdi ilk önce tabandaki hisselere baktığımız zaman İSFAŞ, İHAŞ, TERA, DAP Gayrimenkul ve PHOL olarak karşımıza çıkıyor. İSFAŞ'ın tabanında 202 bin, İHAŞ'ın arkadaşlar 896 bin, TERA'nın 1 milyon 442 bin, DAP Gayrimenkul'ün 765 bin, PHOL'un da 68 milyonluk bir tabanda bekleyen bir adedi var. Son 7 günlük ortalamana baktığımız zaman tekrar taban olma ihtimali en yüksek iki tane hisse, birisi Tera gözüküyor. %76 oranı var arkadaşlar, onu söyleyelim. İkincisinde de PHOL olarak karşımıza çıkıyor. Tabanı bozma veya tekrar taban olma ihtimali arkadaşlar hem Tera hem PHOL'da biraz fazla. En az arkadaşlar ihtimalde DAP Gayrimenkul'de gözüküyor. Peki tavandakilere bakalım. Tavandakiler nedir? Şimdi tavanda arkadaşlar Nibaş'ın 596 bin, BRLSM'nin 702 bin, PSDTC'nin 6881, Ulusoy Elektrik 289 bin, TGSAŞ'ın arkadaşlar 88 bin, DZGYO 119 bin, Adesa'nın 21 milyon 900 bin lira adet hissesi var tavanda gözüken. Son 7 günlük ortalama baktığımız zaman tekrar tavan olma ihtimali en yüksek hisse Ulusoy Elektrik olarak karşımıza çıkıyor. Arkasından ADESE, arkasından da BRLSM olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Hayırlısı bakalım. Bunlar tamamen istatistik bilgidir arkadaşlar. Herhangi bir yatırım tavsiyesi değildir. Sadece olasılıklarını değerlendirdiğimiz bir videodur. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.